Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ögnet giriş yapamıyorum ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Ögnet'te sistem bakım çalışması varsa giriş yapamıyorum sorunun yaşayabilirsiniz. E, tabii ki sunucu kaynaklı bir bakım çalışması yapıldığı takdirde e, sistem durumuna da bakılması gerekiyor. Hatalı yazı da olabilir. Ögnet'e giriş yapamıyorsanız mutlaka bunlara bakılması gerekiyor. Herhangi bir bakım çalışması var mı? Hatalı e, herhangi bir işte metin yazıldı mı mutlaka bakılması gerekiyor. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Ögnet'e giriş yapamıyorum ne yapmalıyım sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.